Yeni Özgür Politika'dan bir köşe yazısı daha Fehim Işık kaleme aldı. Erdoğan miadını doldurdu mu diye soruyor. Hep beraber bakalım.
Son seçimde Kürdistan kentlerinin durumu az çok tahmin ediliyordu. Bunu Kürt seçmenin tutumundan dolayı tahmin edebiliyorduk. Sandıklara gittiler ve başardılar. Tüm kayyumları bir kez daha Kürdistan'dan kovdular. Tahmin edilemeyen Türkiye kentlerinin durumuydu. CHP en çok oyu aldı ve birinci parti oldu. Buna CHP'liler bile şaşırdı dersek yeridir. Bu tablodan sonra konuşulması gereken şey Erdoğan'ın miadını doldurup doldurmadığıdır. Bu sonuçlardan sonra Erdoğan için miadını doldurmuştur diyebilir miyiz? Evet, AKP kaybetti ama kazanan da CHP değil. Şimdiye kadar tutumuyla AKP'ye kazandıran CHP, bu kez AKP sayesinde birinci parti oldu. Durum budur. Kuzey Kürdistan'daki seçmen tutumunu dışında tutarak söylemek gerekirse, Erdoğan'a kaybettiren Türkiye'de uygulanan ekonomi siyasetiyle İsrail'le ticaret ilişkisinin ayyuka çıkmasıdır. İnsanlar artık evlerine ekmek götüremez duruma gelmiş. Erdoğan, Filistinlilere dönük siyasetinde de ikiyüzlü bir politika izliyor, halka yalan atıyordu. Dini duyguları kullanarak Gazze'nin durumunu istismar ederken İsrail'le de alttan alta ticareti sürdürüyordu. Bu da mevcut ekonomik durumun üzerine eklenince Erdoğan 4 milyonun üzerinde bir oy kaybetti. Bu oylardan bir kısmı CHP'ye giderken önemli bir kısmı da Fatih Erbakan'ın partisine gitti. AKP'nin kaybettiği bu oylarda ne Özgür Özel'in ne de Fatih Erbakan'ın bir emeği vardı. Eğer bir emek varsa en büyük emek Erdoğan'ındır. Kabul etmek gerekir ki yaşananları en iyi okuyanlardan biri Erdoğan'dır. Seçim gecesi yaptığı konuşma bunun işaretidir. O gece kaybettik demedi. Tek dediği irtifa kaybettikleridir. Bu yenilgiyi kabul etmek değil. Diğer kesimlere dönük mesajında yumuşak sözler sarf ederken Kürtlere dönük ise yine en sert mesajları verdi. Yani savaş siyasetinden nemalanmaya devam edeceğini bir kez daha açıkça dillendirdi. Irkçılık dersen ırkçılık, Kürt düşmanlığı dersen Kürt düşmanlığı. O geceki konuşmasında bunların hepsi vardı. Güney Kürdistan'da Rojava'nın işgali yine ana gündemiydi. DEM Parti'ye dönük düşmanca tutumunda da bir değişiklik yoktu. Bu da gösteriyor ki o savaş siyasetini tüm gücüyle sürdürecek. Diğer partiler bunun ne kadar farkında? Onlar gelecek için en büyük tehlikenin savaş siyaseti ve Kürt düşmanlığı olduğunun farkına varmışlar mı? Mesele de bu zaten.
Eğer bu devasa sorun barışçıl yöntemler ve diyalogla çözülmez ise savaşın bitmesi mümkün değil. 40 yılı aşkın bir süredir savaş sürüyor. Bu dönemin en barbar siyasetini sürdürenlerden biri Erdoğan oldu. Buna rağmen Kürtlerin direnişi bastırılamadı. Hatta Kürtler birçok kez NATO'nun ikinci büyük ordusuna kök söktürdü, dize getirdi. Bugün yaşanan korkunç yoksulluğunda, Filistin'e karşı sürdürülen ikiyüzlü siyasetinde temel nedeni bu savaştır. Diğer partiler bu gerçekliği görmezlikten gelmeye devam ettikleri sürece Erdoğan siyasetine kuyrukçu olmaktan kurtulamazlar. Erdoğan'a kaybetti diyememenin temel nedeni hala ona kuyrukçuluk yapma eğilimi olanların tutumudur. 2015'ten bu yana birçok kez kaybeden Erdoğan hala iktidarda ise bunun bir nedeni de diğer kesimlerin tutumudur. Kürt direnişinin ortaya çıkardığı sonuçlar Erdoğan'ın tüm kirli yüzünü teşhir etmiş durumda. Bugün Erdoğan birçok belediyeyi kaybetmiş ise bunun en önemli nedenlerinden biri de Kürt direnişinin ortaya çıkardığı bu durumdur. Bunu tüm muhalifler görmeli ve ona göre tutum almalı. Bu tutumu almadıkları sürece Erdoğan döneminin sonuna gelinmez, bu seçimdeki sevinçleri de bir kez daha kursaklarında kalır.